Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vallahi arkadaşlar, Kırklar Sultan Hazretlerine ziyarete gidiyorduk çocuklarla. Ya gündüz de çok içime sinmiyor yani. Gece sanki daha feyizli gibi geliyor. Ya dedik şöyle bir deniz kenarı gözüküyor. Hadi bir oraya gidelim. Buraya geldik. Benim zaten semaver arabanın arkasında durur. İşte böyle teçhizat falan vesaire. Dedim burada bir çay içmişiz. Hazırda çocuklar gezmeye gitmişken ben buradan bir video çekeyim. Nerede kaldık efendim? Evet. Burada kaldık. Şeyh Yadigari Kunsurun Kunsuruni. Emir Küler Hazretleri'nin üçüncü halifesi Künsurun köyündendir. Bu köy Buhara'ya bağlı olup uzaklığı iki üç fersah kadardır. Emir Küler Hazretleri'nin üçüncü oğlu Emir Şah'ın terbiyesini ona emanet etmiş. Emir Şah aldığı bu terbiyeyle yüksek derecelere erişerek veliler zümresine girmiştir. Hacı Cemalettin Dihestani, bu zat da Emir Küler Hazretleri'nin dördüncü halifesi. Emir Küler Hazretleri'nin emriyle dördüncü oğlu olan Emir Ömer'i terbiye etmiş. Onu Allah dostlarının yüksek makamlarına ve keşif ehlinin yüce derecelerine eriştirmiş. Ne kadar çok Allah dostu çıkıyordu. Ne kadar çok Allah dostu vardı. Buhara, Semerkant. Şeyh Muhammed Halife. Bu da bu zat da Emir Küler Hazretleri'nin sofilerinin büyüklerinden. Makamatı Emir Küler'le Külal'de onunla ilgili şunlar yazılıdır. Emir Küler Hazretleri dünyadan ahirete intikal ettiğinde bütün sofileri Şeyh Muhammed Halife'nin yanına gelerek bugün emirin yerine siz geçmelisiniz. Bu mana sizin uhdenizdedir. Taliplere rehber olmanız gerekir deyince onlara şu cevabı vermiş. Sizin sözünü ettiğiniz mana Emir Hazretleri'nin oğlu Emir Hamza'dadır demiş. Bu sözden sonra Şeyh Muhammed Halife ile diğer sofiler hep birlikte Emir Hamza'nın dergahına gitmişler ve ona tabi olarak hizmet etmişler. Allah Allah. Tabi oluyorlar, o tabi olduğunu kabul etmiyor yani. Bu benim yapabileceğim bir iş değildir diyor. Emir Kelen Vaşi. Bu zat da Emir Küler Hazretleri'nin büyük sofilerinden Vaş isimli köydedir. Bu köy Buhara'ya üç fersah uzaklıktadır. Emir Küler Hazretleri'nden sonra müritleri terbiye ve talipleri hakikat yoluna sevk etmekle meşgul olmuştur. Hacı Abdülhalik el-Gucduvani Hazretleri, Şah-ı Nakşibend Hazretleri'ne erişmeden evvel bu zattan zikir talimi almış.
Evet. Alaaddin Gucduvani Hazretleri, Bahattin Akş- Şahin Nakşibend Hazretleri'ne erişmeden önce bu zattan zikir talimi almış, tarikat dersi almış. Hacı Ubeydullah Hazretleri Alaaddin Gucduvani'nin şöyle anlattığını nakletti. Ben on altı yaşındaydım. Emir Kelan Vaşi'ye eriştim. O bana gizli zikri öğretti ve dedi ki, bunu öyle gizle ki yakınında olanlar bile fark etmesinler. Allah Allah. Gizli zikri. Eğer insanların anlamasından endişelenirsen bir yastığa yüzünü koyarak uyuyormuş gibi zikredebilirsin dedi. Belli etmemek için. Bu hususta bana çok sıkı tembihte bulundu. Uzun yıllar bu tarzda zikirle meşgul oldum. O kadar çok riyazet yapıyordum ki izleri vücudumda belli olmaya başlamıştı. Bir gün annem sen hastasın galiba, iyice zayıfladın, ben, benden bir şey gizliyorsun dedi. Ben de yok dedim, bir rahatsızlığım yok. Ama annem ikna olmadı. Eğer niçin zayıfladığını bana söylemezsen sana sütümü helal etmem dedi. Böyle kızınca mecburen ben de halimi açıkladım. O da benden öğrendiği gibi nefi ispat zikriyle meşgul oldu. Yani la ilahe illallah zikriyle. Halimin açığa çıkmasından çok muzdarip oldum. Artık acıyla dayanamaz olmuştum. Doğruca Emir Kelan Hazretlerinin yanına vardım. Validemle aramda geçen olayı arz ettim. Bana dedi ki validenizin de bu şekilde zikretmesinde bir sakıncası yok, iznimiz vardır dedi. O günden sonra validem bu zikre bir süre daha devam etti. Bir gün biraderim kıra gitmişti. Bizim böyle gittiğimiz gibi, geldiğimiz gibi. Annem beni yan, yanına çağırarak bir kazana temiz su koymamı, bunun vasiyetinin olduğunu söyledi yani. Ondan sonra abdest alıp iki rekat namaz kıldı. Beni önlerine o tuttu. Bir müddet birlikte nefi ispat zikri yaptık. Sonra annem ruhunu teslim etti. Ne analar var be. Ne babalar var. Şimdi sosyal medyada falan şey var biliyorsunuz. Bilmiyorum, kadınlara göre galiba bunlar çok yani hoş gelen şeyler. Nedir? Böyle sevdiği adamın arkasında namaz kılmak. İşte onu namaz kılarken görmek falan hoş galiba. Tabii biz erkek olduğumuz için bunu tam anlayamıyoruz. Bize göre de, yani bize göre derken kendi adıma söyleyeyim, bana göre de ben de babamın veya dedemin alim olmasını isterdim. Abid olmasını isterdim. Hikmet ehli birisi olmasını isterdim. Onunla ders yapmayı çok isterdim. Benim çocuklar kız. Onlara diyorum ki sizi çalıştırayım biraz, derse falan çalıştırayım. Bari onları çalıştırsam. Onlar da yaşı ufak diye mi idrak edemiyorlar anlamadım. Onlarda da böyle bir şey yok. Heves yok. Dünyada kimse herhalde Umduğu birçok şeye nail olamıyor. Evet. Yani şu da olurdu, hani babamızla dedemizle geceleyin teheccüde kalkıp da tarikat dersine beraber otursak. Yani annemiz de böyle olsaydı falan. Millet de bize bakıyor, diyor ki bunlar diyor ee, gül bahçesinde yetişiyor falan. Her tarafları gül kokuyor bunların. Öyle zannediyor. Şeyh Şemseddin Külal, Emir Külal Hazretleri'nin büyük sofilerinden, Karşı'dan kalkıp Hicaz, Hicaz'a yaya olarak yolculuk etmiş. Irak'ta zamanın şeyhleriyle sohbet etmiş. Acaba diyorum şimdi uçakla falan gidiliyor ya. Uçak olmasaydı insanlar gider miydi bu kadar hacca diye düşünmeden edemiyorum. Neden? Yani haccı böyle bir ibadet gibi değil de sanki insanlar bir nam için yapıyorlar. Çünkü öyle parası olana farz. Bakıyorum parası olmayan da gidiyor falan. Ya bana farz oldu mu diye başka bir şeyi bu kadar düşünmüyor mesela insanlar. Ama şimdi gidiş geliş kolaylaştı falan böyle. Yine de var ya insanlar hacca gidip geldikten sonra veya umreye bıdı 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 şöyle çektik böyle çektik bizim tur şöyleydi böyleydi. Bunlar konuşuluyor. Bak Hicaz'a yaya olarak yolculuk etmiş. Irak'ta zamanın şeyhleriyle sohbet etmiş ve onların murakabe usulünü Maveraun Nehir'e getirerek yaymıştır. Başlangıçta Şeyh, Şeyh Şemseddin Külal'in Şah-ı Nakşibend Hazretleri ile usul konusunda tartışmalar olmuşsa da daha sonra ortadan kalkmıştır. Nitekim Makamat-ı Nakşibend'de bu konu ayrıntılı olarak zikredilmiş. Mevlana Alauddin Künsuruni bu zat da Emir Külal Hazretlerine hizmet ederek kemal derecesine eren sofilerindenmiş. Bu zatların ismi de Makamat-ı Nakşibend'de geçmiş. Emir Külal Hazretleri'nin yukarıda adı geçen azizlerin dışında pek çok arkadaşları daha var. Hacı Şeyh Verazuni, Mevlana Celaleddin Keşi, Mevlana Bahaettin Tavayesi, Şeyh Bedrettin Meydani, Mevlana Süleyman, Süleyman Kermini, Şeyh Eymen Kermini ve Hacı Muhammed Vabkendi gibi. Allah hepsine rahmet eylesin. Amin. Şefaatlerine nail eylesin. Bunların tamamının alim, fazıl, arif ve kamil oldukları malumdur. Lakin hal ve sözleri hakkında yeterli bilgimiz olmadığından her biri ayrı ayrı anlatılamamıştır.
Mevlana Bahattin Kışlaki. Bu zat da yaşadığı asırda birçok kimsenin kendisine uyduğu büyük velilerden birisi. Zahir ve batın ilmine vakıf, güzel hal ve kerametleri olan Buhara civarında Hacı Muhammed Mübarek Karşevi'ye ait kışlakta doğmuştur. Bu kışlakla Buhara arası on iki fersahmış. Mevlana Bahattin Kışlaki, Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin sohbet şeyhi ve aynı zamanda tefsir ve hadis ilminde de üstadıymış. Allah Allah. Bak ne kadar büyük birisi. Kışlaki, Mevlana Arif Dikgerani'nin kayınpederidir. Mevlana Arif, Emir Külal'ın sohbetlerine kavuşmadan önce ona müritlik etmiş. Ne kadar büyük birisiymiş ya. Mevlana Arif'in halleri Emir Eşref ve Emir İhtiyarüddin'den nakledilmiştir. Şah-ı Nakşibend Hazretleri Sofiliğinin ilk yıllarında bir gün Hacı Mübarek Şah'ın Nesef vilayetindeki kışlağında Mevlana Bahattin Kışlaki ile karşılaştı. Mevlana Kışlaki ona, sen öyle yükseklerde uçan bir kuş olacaksın ki sana Arif Dikgerani eşlik etse gerekir dedi. O kadar büyük mertebelere ereceksin. Bu sözden etkilenen Şah-ı Nakşibend Hazretleri Mevlana Arif'le karşılaşmam yakında gerçekleşir diyerek böyle düşünerek onunla görüşmeyi çok arzu etmiş. O sırada Mevlana Arif köyünde bir grup sofisiyle birlikte pamuk ekmek pamuk ekmekle meşgullermiş. Tarlada pamuk ekiyorlar. Duruma vakıf olan Kışlaki Hazretleri Şah-ı Nakşibend Hazretlerine şöyle demiş. Eğer gönlün onu arzu ediyorsa çağırayım gelsin. Ve sonra dama çıkıp üç kere Arif, Arif, Arif diye böyle seslenmiş. Öğle vaktinde pamuk ekmekle uğraşan Mevlana Arif bu çağrıyı işitince işi bırakıp sofilerine sizler evinize dönün. Mevlana Kışlaki beni çağırıyor, ben onun yanına gideceğim demiş. Daha sonra çok hızlı bir şekilde hareket etmiş. Nasıl oluyor ya? Bugün insanların aklı buna ermiyor ya. Arkadaşlar var ya, el insanu sirri ve ene sirruhu. Öyle buyruluyor. Hadisi kutsi'de insan benim sırrım, ben onun sırrım, sırrıyımdır buyuruyor. Yani var ya, biz kendimizdeki sırrı bilmiş değiliz yani, anlamış değiliz. Zira çözmüş de değiliz. Çünkü bizim meşguliyetlerimiz çok küçük şeyler olduğu için bizde bir inkişaf hala yok. Vallahi kitapta yazılanların bu kadarın hepsi ittifakla yalan söyleyemezler. Vallahi hepsi doğru. Bizim kendimizi yalanlamamız var. Biz kendimizi yalanlıyoruz. Nasıl yalanlıyoruz? Kendimizdeki cevheri ortaya çıkaramamaktan mütevellit böyleyiz.
Bak ta ne kadar? on iki fersak. on iki fersak ne kadar ya? Bir fersak dört buçuk beş kilometre. Keramet. Mevlana Arif o gün akşam üzeri kışlağa ulaştı. Düşünün bir kere. Dikgeran ile kışlağın bulunduğu yerin arası yirmi fersahlık bir mesafe. Az bile söyledim. beşten olsa değil mi? Efendim beş yüz kilometre yapar. Takribi yüz kilometre yapar. Hadi bilemedik yüz doksan iki yüz işte. Yok estağfurullah öyle demeyelim. Ee, beş kilometre onda ne yapar? elli kilometre yapar. yirmide yüz kilometre yapar. Yani doksan kilometre ile iki, e, yüz kilometre arası gibi bir şey diyeyim. Oradan oraya o sesi nasıl işittiriyor? Allah işittiriyor. Yakup Aleyhisselam ne demişti? Ben Yusuf'un inni le ecdü riha Yusuf'e levla en tüfennidun. Eğer beni ayıplayıp kınamayacaksanız, haşa sümme haşa, bu da iyice buna da demeyeceksiniz. Ben dedi Yusuf'un vallahi dedi kokusunu alıyorum dedi yani. Nasıl alıyor? Nasıl alıyor ya? Daha gömleğini getirirken o kokuyu nasıl aldı? Ta nereden nereye? Allah aldırırsa alır. Mesela aradan yıllar geçmiş. Yusuf Aleyhisselam Mısır'ın kuraklık sorununu halletmiş vesaire. Hapisten çıkmış, Mısır'a sultan olmuş. Hazreti Züleyha valide de o zaman yaşlanmış, dişleri dökülmüş, beli bükülmüş. Bütün halk Yusuf Aleyhisselam'a tezahürat yaparken o ne demişti? Subhanellezî cealel mülûke abiden ve cealel abide mülûke. Efendileri, melikleri köle yapan, köleleri ise efendi yapan Allah-u Teala Hazretleri'nin noksan sıfatlardan tenzih ederim. Onun şanı ne yüce dedi. Bu söz var ya, Yusuf Aleyhisselam'ın kulağına gitti arkadaşlar. O kadar uğultu kalabalığın içerisinde bu sözü Mevla Teala Hazretleri duyurdu. Halbuki duyurulması mümkün mü? Yaşlı bir kadıncağız o zaman uğultu, herkes Yusuf Aleyhisselam'a tezahürat yapıyor. Hınca hınç insan dolu olduğu bir ortamda bu sözü Mevla Teala Hazretleri duyurdu. Zira Mevla bu tesbihten razı oldu. Bak Mevla Teala Hazretleri razı olduğunu duyuruyor. Bazen diyorum benim sesim de birçok yere ulaşmıyor. Demek ki Allah senden razı değil Ahmet diyorum. Kendimi suçluyorum. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. İtiraf ediyoruz ya Rabbi suçumuzu. Sen bizi bu gafletten, bu vehinden bizi kurtar. Vehn. Amin.
Evet, Mevlana Arif ile Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin görüşmesi bu şekilde oldu. Hacı Ubeydullah Hazretleri şöyle anlattı. Mevlana Bahaettin Kışlaki ulu bir zattı. Şah-ı Nakşibend Hazretleri ilk sofilik yıllarında onun sohbetine erişmişti. Bir gün ona bizim mutfağımızda odun taşıyan bir sofimiz var. Gidin onu görün buyurmuş. Şah-ı Nakşibend Hazretleri dışarıya çıkınca o dervişi çıplak sırtında bir demet kuru dikeni mutfağa taşırken görmüş. Allah Allah. Allah Allah. Suyu da suyu da bu şekilde taşımak o dervişin adetiymiş. Yani mutfağa sırtında çıplak sırtı dikenler taşıyor. Odunlar, dikenli odunları ve de suyu da aynı o şekilde taşıyor. Batmıyor mu? Vallahi kendilerine hiç acımamışlar. Ya hocam bunun Allah'a kavuşmayla ne alakası var? Mevla Teala Hazretleri var ya, öğütüyor ilk önce. Nefs emmareyi kırıyor. Ütruk nefseke ve taal. Nefsini terk et, bana öyle gel dedi. Hizmet olmadan, tamam mı? Hizmet olmadan, bu nefsi terk etmeden, o hizmetle iyice nefis yoğrulmadan, arkadaşlar insan kendisini bilmez mi? Seyri sülük yolundayız. Bizi de Mevla Teala Hazretleri bu dünyada öyle bir terbiye ediyor ki, gerçi biz nazlıyız, fazla terbiyeye gelemiyoruz. Hiçbir isteğimiz hevesimizde varken yerine gelmiyor. Yani kursağımız heves mezarlığı. Ha, bir zaman sonra Allah veriyor ama hevesin geçmiş oluyor belki o zaman da. Acayip ya, dünyanın sevilecek bir tarafı yok ya. İşte yani onları da bu şekilde terbiye etmişler vesaire. Biz de kendimizi terbiye edilenlerden saymıyoruz ama kendi hayatımızda da gördüğümüz bu. Heves diye bir şey kalmamış. Artık öyle bir yere geliyorsun ki mesela, ya emin olun, bakın şurada oturmak bazılarına çok büyük bir şey geliyor. Benim için sıradan bir şey. Yani lezzetler gitti ya. Enteresan. Ben bunu seyri sülûke bağlıyorum arkadaşlar. Seyri sülûkün bereketine bağlıyorum. Yani en iyi arabaya da binsen, kötü arabaya da binsen değişen bir şey yok. Böyle bir hal alıyorsun. Kaybettiğin şeylere üzülemiyorsun. Bulduğun şeylere sevinemiyorsun. Sanki Mevla Teala Hazretleri yaşadıkça ayetlerin sırrına erdiriyor diyebilirim yani. Estaizu billah likey la te'sev alâ mâ fâtekum ve lâ tefrahu bimâ atâkum. Kazandığınız, ele geçirdiğiniz, elinize geçen şeylere sevinmeyin. Kaybettiklerinize de üzülmeyin buyuruyor. İşte sanki bunların hepsi bu seyri sülük yolunda ele geçtiğine inanıyorum ben. Evet.
Mevlana Kışlaki'nin Şah-ı Nakşibend Hazretlerine o dervişi göstermekteki amacı hizmette ihlasın kemal derecesini öğretmekti. Hizmette ihlas. Arkadaşlar bugün insanlar yük almakta çok acizler. En ufak bir şey becerirse göklere çıkıyor. Kendilerini fezaya sığdıramayacak kadar. Ondan sonra azıcıkın onun üstüne bir yük koysam bıdı bıdı konuşuyor. Yani bu zamanda öyle seyri sülük terbiyesi bilemiyorum yani. Efendi Hazretlerimiz buyurdu ya, bu yolda gelinlik zordur. Yani millet gelinliği kabul ediyor ama yükünü çekmek istemiyor, zorluğunu istemiyor. Abi zorluğunu çekmediğin hiçbir nimete nail olamıyorsun. Evet. Bugünkü durumda da öyle zahir çok böyle Buhara'da olduğu gibi Allah dostları her taraf, sokaklar, caddeler, böyle bir durum yok. Ama bu zamanda dert çeken insan kıymetli. Azınlık müstesna. Herkes ona düşman kesilmiş. Evet. Ben mesela şuraya bile otururken çok dolaştım yani yukarılara falan. Niye? İnsanlar ne bileyim şarkı, türkü, içki içenler falan böyle ne bileyim sana bakıyorlar. Gelmiş buraya dört beş tane çarşaflı böyle sarıklı cübbeli yakıştıramıyorlar. Dünyayı yani Mevla sevmeyin diyor. Sevilecek bir tarafı kalmamış. Enteresan yani bunu yaşayan adam bilir. Evet. Ya ben yine de razıyım. Şuradaki şeyleri Allah bize nasip etsin. Ben başka bir şey istemiyorum. Beni en çok korkutan buradaki yazanlara heves ediyoruz. Ne buradakilerden olabiliyoruz, ne buradakilerden olabiliyoruz. Ama yarın ahirette Allah bizi buradakilerden sayarsa halimiz nice olur diyor. Bu beni çok ürkütüyor, düşündürüyor. Hacı Ubeydullah Taşkendi Hazretleri, yani Hacı Ubeydullah Hazretleri hak yolunda hizmet böyle olur diye işaret buyurdu. Bu yolda hizmet edeceksen öyle dert çekeceksin. Hacı Ubeydullah Taşkendi Hazretleri bu olayı anlattıktan sonra oradakilere dönerek sözlerini şöyle sürdürdü. İhlasla böyle hizmet edip niyaz ve alçak gönüllülükle yokluğa erişen adamlar var. Şüphesiz bunlar büyük bir devlete vasıl olmuşlar. Bu büyük devlete neyle vasıl olmuşlar? Hizmet sebebiyle. Ondan daha üstün bir devlet tasavvur edilemez. Eğer bu tarz hizmet edemiyorsanız hiç olmazsa böyle taliplerin var olduğunu biliniz. Bak çok mühim bak. Şurası benim her zaman içimde barındırdığım, sürekli tefekkür ettiğim bir şey. Eğer böyle hizmet edemiyorsan da aslında hizmetin böyle olacağını bir gör diyor. Anladın mı? Bunu bilmek de büyük bir şey.
Evet arkadaşlar. Bazen insan küçücükün bir şeyle de çok büyük şeylere nail olabilir. Ne gibi? Hacı Ali Ramiteni Hazretlerine müritlerinden bir tanesi hamamda bir tas su döktü de dedi ki yavrum dedi, benim dedi kırk senede kazandığım kemalatı bir tas suyla kazandın dedi. Ehlullah'ın gönlünü almakla. Halid-i Bağdadi Hazretlerinin bir müridi evine bir çorba getirdi, bir tencere de tam da zor bir zamandaydı, evine misafir gelmişti. Evladım dedi, şimdi git daha sonra gel, dile benden ne dilersen. Geldi o mürit bir zaman sonra. Böyle bir sözünüz vardı dedi. Ne istiyorsun dedi. Zahiren de batinen de sizin gibi olmak istiyorum dedi. Oğlum sen bunu kaldıramazsın dedi. İstiyorum, kaldıramazsam da dedi o hal üzere ölürüm. Muhabbete bak. Bir teveccüh etti. Gerçekten de öyle oldu. Birkaç gün sonra vefat etti diyor. İnsan benzediği kişiye, yani sevdiği kişiye benzeyerek ölmeyi bile seviyor sevdiği kişinin. Yani ben öleceksem şu sevdiğim kişi gibi ölüyüm. Şu sevdiğim kişiye benzeyerek ölüyüm. Onun kucağında ölüyüm, onun dizlerinde ölüyüm, onun civarında ölüyüm, onun yanında yöresinde ölüyüm. Bu da sevginin güzelliği. Ben mesela hep şunu düşünüyorum. Askerdeyiz. Müfrezeye geçici bir göreve gitmiştim Gaziantep'e. Şafak otuz dört, zehirlendik böyle. Yattığım yere göğe bakıyordum. O an içimden Allah'a niyazım, tazarrum şu olmuştu. Allah'ım bir evi göreyim. Öleceksem de kardeşlerimi, anamı babamı falan bir göreyim. Ondan sonra öleyim demiştim. Arkadaşlar o zaman anladım ki insanın sevdikleri, sevdiği şeylerin yanında ölmesi de bir teselli. Sevdiklerinin gözünün içerisine baka baka ölmek, elini tutarak ölmek de bir teselli. Hasta insanlar sevdiği insanları hastalık sürecinde görmek istiyorlar. Bu büyük bir teselli. Güzel geliyor insana. İşte hasta ziyaretinde niye bu kadar ecirler var? Çok acayip ya. Hem o insana teselli oluyorsun, hem o insana şifa oluyorsun, hem o insanın e, teselli etmen ve şifasına vesile olman sebebiyle büyük ecir alıyorsun. E, o yüzden mesela anne baba çocuklarını yaşlandıkça yanında, yöresinde görmeyi çok istiyorlar. Buraya gelmeden önce hatta dedim, acaba dedim babamgile mi gitsek? Dediler geç oldu. Yani o kadar kısa zaman zarfında bile gidip gelmeyi düşünüyorum yani.
Niye? İnsanlar yaşlandığı zaman sevdiği, ölüme yavaş yavaş yaklaştıkça sevdiği insanları yanında, yöresinde görmek istiyor. Bu onlara büyük bir, söylemek de istemiyorum, moral oluyor, motivasyon diyecektim de. Moral oluyor, motivasyon oluyor, şifa oluyor. Bazen böyle insan arıyor yani. Ama ne bileyim, insanlar da böyle çok küçük şeylerden dolayı kızıyorlar, darılıyorlar, küsüyorlar, aramıyorlar, sormazlar falan. Mesela Şeyh Efendi bile hep müritlerini etrafında görmek, hallerini kontrol etmek ister. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Kehluvani tarikatı mıydı? Öyle bir tarikat var. Yani herhalde ismi öyleydi. Belki orada hata edebilirim. Eskiden tarikatlar çoktu. Kehluvani diyor olsa gerek. Keyluhani gibi böyle bir ismim var. Kehluvani pirleri müritlerinin her hafta kendisini ziyaret etmesini şart koşmuşlardı diyor. O yüzden haberleşmek ee, eş, şarttır diyor. Müritlerine hep bunu tembihi yapıyor. Gelin görüşelim, gelin görüşelim, hallerinizi söyleyin, sohbetlere gelin falan hep böyle söylüyor. Neden? Ya bunda tamam mürşit müritlerinin hallerini kontrol etmesi varsa da aslında müridin halleri içindir. Aynı şekilde mesela anne babalar da çocuklarını hep yaşlandıkça vesaire yanlarında, yörelerinde görmek istiyorlar. Normal insanlardan bahsediyoruz. Anormal insanlardan değil. Zira var ya, enteresan insanlar var. Yani bugün televizyonla yatıp televizyonla gündemle yaşayıp gündemle kalkan enteresan, yani uzaktan kumandalı cihaz gibi yani oradan gördüğüyle yaşayıp böyle bir şekilde vakit geçiriyor. Oradan şarj oluyor, deşarj oluyor falan.